Bu yetmezmiş gibi utanmadan otuz sekiz tane insanı kapının dışına koyuyorsunuz. Bu yetmiyor. Nasıl kapının dışına koyuyorsunuz? Tehditle. Bugün şunu ifade etmek istiyorum. Oktay Göçeber diye bir arkadaş var. Bu belediyede çalışan bu arkadaş.
Amir.
Amir. Belediyenin amiri. Bu e, neredeydi o?
Hal Toptancı.
Ha, toptancı halinde çalışan özel güvenlik görevlilerine diyor ki, bakın sendikalı olanların halini görün. İşten çıkardılar. Sizleri de çıkaracağız. iki yüz kişi daha, yüz seksen kişi daha iki ay içerisinde işten çıkarılacak. Bu seksen kişinin içerisinde siz de olmak istemiyorsanız ya sendikadan istifa edeceksiniz veyahut da sendikaya üye olmayacaksınız diyorlar. Bu nedir ya? Bu, bunu anlamakta güçlük çekiyoruz. Hani halkçı belediye? Nerede? C H P Genel Başkanı her yerde, her şekilde bangır bangır bağırıyor. Diyor ki arkadaşlar hakkınızı alın, hakkınızı almak için de meydanlara inin. İşte meydanlardayız. Nerede C H P yetkilileri? C H P il başkanları nerede? C H P ilçe başkanları nerede? Görmek istiyoruz kendilerini. Bu kadar adam sokakta, bu kadar adam sokaktayken kendileri ne yapıyorlar? Değerli arkadaşlar, sadece Antalya Büyükşehir Belediyesi değil, Muratpaşa Belediyesi'nde çalışan yüz seksen tane özel güvenlik görevlisi dokuz gün boyunca maaş alamayacak. Neden? Oradaki C H P'li belediyede bu insanlara diyor ki çalıştığınız şirketten tazminatlarınızı alırsanız alırsınız. Aksi takdirde sizi işe almayız. Bu tehdittir. Böyle bir zulüm olmaz.